Günlük politikalara esir olmam ben. Uzun vadeli politikalardan yanayım. Biz hep bir şey savunuyoruz. Değişim diyoruz. Partide değişim. Bu partinin bir kültürü var. Bizim geleneklerimiz var. Bizim örf ve adetlerimiz var. Bir delegenin anlamını çok iyi biz biliyoruz. Bir il yöneticisinin, bir ilçe yöneticisinin ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Biz partinin tozunu yutarak geldik. Mürekkebini yutarak geldik. Ben partinin öz evladıyım. Burada çalışan her emekçinin ne anlama geldiğini ben çok iyi biliyorum. İtmeyin kimseyi. Geçmişte hizmeti olan bu partiler var. Burada abiler var. Burada iyi dostlarımız var bizim. Geçmişe dayalı siyaset yapanlar var. Bunların alın teri var bu partide. Biz onları yere düşürmemeliyiz. Şimdi ben bu bayram vesilesiyle bir araya geldik ama bizim önümüzde de hepinizin bildiği gibi Mart ayında bir seçimlerimiz var. Yerel seçimlerimiz var. Ben bu konuda son derece samimiyim. Çok son derece de ciddi çalışıyoruz. Ben hep şunu söyledim. Örgütler diyorum durmadan. Her gittiğim yerde örgüt diyorum. Ben lafı hiçbiriniz kullanmayın. Kimse yalnız başına bir şey yapamaz. Allame Cihan olsan bir şey yapamaz. Ben milletvekiliyim. Ya milletvekili olsan ne olacak? Yalnız başına hiçbir şey yapamazsın. Eğer arkanda kitle varsa, örgüt varsa, halk varsa, tabanın varsa, insanlar sana inanıyorsa, güven veriyorsan, kararlıysan, ciddiysen o insanlar seninle beraber belediye başkanı da yapar, milletvekili de yapar, başbakan da yapar, cumhurbaşkanı da yapar, bakan da yapar, her şey yaparsın. Arkanda kitle olacak. Bu partide bulunan gerçekten bu Akçakoca örgütünün kararlı duruşu beni son derece mutlu etti. Ben bazen basın televizyonlarda da bunu söylüyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde lütfen benim sizden bir ricam var. O veya bu. Ben taraf değilim diyorum. Hep söylüyorum burada. Başkanım, belediye başkanı da olacak. Olmadı dedim kardeşim. Ben geldim geldim bizzat söyledim. Ben partimle, örgütümle kararlı bir şekilde duracağım dedi. Teşekkür ediyoruz. Bu da güzel bir duruş. Layık mı? Layık. Belediye başkanı yapar mı? Yapar. Değişim. İşte değişim burada kendisi. Ben onu istiyorum, ben onu istiyorum hiç demedi yani. Bakın buna inanın. Bazen Tuğrul Başkanı da ötekileştirenler var, itenler var. Yapmayın bunu, yapmayalım. Hep beraber yapmayalım. Tuğrul bu örgütün başıdır, yöneticisidir. Ekibiyle beraber güzel emek sarf ediyor, çalışıyor. İyi bir hamal bulduk. Bırakın hamallık yapsın. Parti emekçisi bu işte. İşte bu. Emek bu. Bundan daha güzel emek olmaz. Bu parti alın teri dökenleri biz takdir edelim. Biz getirelim onu bir yere. Biz isteyelim onu. Ben bu inançla hareket ediyorum her yerde de böyle de savunuyorum. Şimdi burada da adaylar var. Yarışıyoruz, yarışıyorlar. Biz onları adaletli davranacağız.
Ben tepeden inme hiçbir siyaset yapmayacağım. Yalandan biz genel merkez bunu istedi deriz, temayül yoklaması deriz. Çöp kutusu koyarız, birisini çıkartırız, A deriz, biz B deriz. Ben bunların içinde olmayacağım. Ama burada emeği geçenler var, parti için çalışanlar var. Biz bunları hep beraber, örgütümüzden beraber konuşacağız, beraber halledeceğiz. Ben işte burada başkanım söyledik. Beraber bir araya gelin, anlaşın diyoruz. Uzlaşın, bir adam üzerinde duralım. Genel merkez tek liste üzerinde istiyor. İlde de, ilçelerde de bunu istiyor. Bak Özcan Bey burada. Ben hep söylüyorum bunları. Tek liste yapalım, beraber kavga etmeyelim. Kavgalı evden kimse kız istemez. Biz bunu yapmayalım. Herkes talip olsun. Evet, CHP gelirse bu işler iyi olur dedirttirelim. Geçmişi unutalım. Kavgadan hiçbir şey çıkmaz. Akçakoca alacağız, Yığılca alacağız, Gölyaka'yı alacağız, merkezi alacağız, ili alacağız. Bak buna inanın.